Merhaba sevgili takipçilerim. Size bugün deli bir sos yapacağım. Öncelikle bir tencereye suyumuzu koyuyoruz. İçine bir kaşık tuz atıp suyu kaynatıyoruz. Ve içine bir paket makarnamızı atıyoruz. Ben burgu makarna kullandım. Elimde o vardı. Onu kullandım. Makarnamızı haşlamaya bırakıyoruz. Makarnamız haşlanırken sosumuzu yapalım. Çok değişik bir sos. İyi takip edin. Öncelikle tavamıza yarım bardak sıvı yağımızı koyuyoruz. Üzerine doğradığımız bir baş soğanı ekliyoruz. Soğanımızı pembeleştiriyoruz. Elimizde yüz gram kadar kıymamız var. Kıymamızı ilave ediyoruz pembeleştirdiğimiz soğan, soğana. Onu da bir güzel kavuruyoruz. Soğanla kıymayı kavuruyoruz. Bir diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı ince ince kıyıyoruz. Onu da ilave ediyoruz. Hepsini güzelce pişiriyoruz. Sarımsağımızı şu anda ilave ettik. Bildiğiniz bolonez sos yapıyorum ama ben bu sosu farklı bir şekilde kullanıyorum. Göreceksiniz ileriki dakikalarda. Yazdan hazırladığım domatesim var, domates konservem var. Yarım kavanoz domates konservesini ekliyorum.
Domates konservesinin tarifi de vardır kanalımızda. Kanalımıza abone olursanız bunlardan haberdar olursunuz. Kapağını kapatıyoruz. Pişiriyoruz. O pişerken bu arada makarnamız haşlandı. Makarnayı süzmeden evvel haşlama suyundan bir bardak ayırıyorum. Ondan sonra makarnayı süzüyorum. Makarnayı bir kenara alıyorum. Süzülüyor. Kesinlikle su geçirmiyoruz üzerinden. Bu arada sosumuzu kapağını açtık. Biraz çeviriyoruz. Evet, çok güzel pişmiş görüyorsunuz. İçine birazcık yarım bardak kadar makarna suyundan ilave ediyorum. Birazcık karabiber ilave ediyorum. Ketçap koyuyorum biraz tat versin diye. Bu önemli, ketçap koyarsanız çok lezzetli olur sosunuz. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Biraz tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Altını kapattım. Derin bir kaba pişirdiğim bu sosumu, sosumu derin bir kaba aktarıyorum. Evet, derin bir kaba aktardım. Ondan sonra bunu rondolayacağım. Güzelce hiç pürüz kalmayacak şekilde rondoluyorum. Bütün lezzetler birbirine karıştı. Dediğim gibi deli bir sos oldu. Ondan sonra bu sosu tekrar tavama döküyorum.
Ocağın altını yakıp biraz daha pişiriyorum. Bu arada tadına bakıyorum. Ha, bak, gördüğünüz gibi çok lezzetli olmuştu. Kapağını kapatıyorum. Bir üç beş dakika pişiriyorum. Evet. Sosumuz iyice pişti. İçine bir kaşık kadar sirke ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sosumuz pişti. Çok lezzetli bir sos oldu. Süzdüğüm makarnaları tencereye geri koyuyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşın. Unutmayın, hayat paylaştıkça daha güzel. Ondan sonra sosumu makarnaların üzerine döküyorum. Ve hepsini birden karıştırıyorum. İyice sos makarnaların her tarafına yayılması lazım. İyice karıştırıyorum ve makarnamız hazır. Servis yaparken servis yapıyorum, bir tabağa koyuyorum. Üzerine rendelenmiş beyaz peynir ilave ediyorum. Bakın, kaşar peynir koymuyorum. Beyaz peynir koyuyorum. Beyaz peynir çok yakışıyor. Beyaz peynir ilave ediyorum. Ondan sonra afiyetle yiyoruz. Sizlere de afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.